Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere CSGO'da harita radarınızı nasıl şu şekilde şekilli şukullü yapabileceğinizi anlatacağım. Normalde biliyoruz ki CS:GO oynarken haritalarımız bu tip bir temada oluyor. Böyle sade bir temada oluyor. Fakat şöyle bir sitede geliştirici kişiler bu haritaları bu şekilde renklendirmişler. Yani taslak bu şekilde daha renkli, daha canlı görünüyor. Tabi bunun birkaç seçeneği de var. İsterseniz işte top mid noktasını, işte long vesaire gibi yerleri bilmiyorsanız, unutuyorsanız buralarda o bölgelerin genelde kullanılan isimlerini sizler için harita üzerinde, radar üzerinde daha doğrusu belirtiyor. Bunu nasıl yapacağız? Hemen ona geçmek istiyorum. Öncelikle yukarıdaki siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Siteyi açıklama kısmında link olarak bırakacağım. Fakat buradan sonra yapmanız gerekenleri izlemeniz gerekiyor. Bu kısımda mail adresinizi yazmanız gereken bir yer var. Bu mail adresinizi yazıp get download diyorsunuz veya enter'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra mail adresinize bir buton geliyor. Yönlendirme linki ve bu yönlendirme linkine tıklayıp bir şifre ekranı geliyor. Mailinizdeki o yönlendirme linkinin altındaki şifreyi alıp oraya girdiğinizde size haritanın ayarları açılıyor. İsterseniz isimleri koyuyorsunuz. İsterseniz bu şekilde bırakıyorsunuz. Birkaç ayarlamayı yaptıktan sonra download butonuna basıp dosyayı indiriyorsunuz. Bunun öncelikle CSGO'da herhangi bir sorun yarattığını düşünmüyorum. Herhangi bir şekilde aşağıdaki yazışmalarda CS:GO üzerinde sorun yaratmadığı belirtilmiş. Videolarda da aslında nasıl yapılacağı da anlatılmış. Hemen sizlerle beraber mail adresimi yazayım. Gelen mailden işlemimizi yapalım. Mail adresinizi yazdıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor. Mail adresinizi kontrol et diyor. Hemen mailimize girip oradaki butona tıklayacağız ve oradaki şifreyi almamız gerekiyor. Bu şekilde bir mail alacaksınız. Buradaki download butonuna basmanız gerekiyor. Fakat aşağıdaki şu Gosum'un kelimesini şifre olarak sizden isteyecek. Bunu kopyala diyoruz. Download butonuna tıklıyorum. Tıkladığımda benden şifreyi isteyecek. Gosum'un yazdığım, Enter'a bastığım anda haritayı, daha doğrusu radarı ayarlama ekranı geliyor. Bu ekranda da neler yapabiliyoruz? Normal klasik radarımız bu şekilde. Panorama, Clouds, Buy Zones, Elevations'ları açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela açıp kapatalım. Panoramada yan tarafta ve üst tarafta size metrik diyeyim. O kare yapıları çıkartıyor. Callouts'ta biraz önce bahsettiğim bölgelerin isimlerini çıkartıyor. Yani radar üzerinde siz oyunu oynarken T-spawn, outside long gibi bu isimleri noktalarda görebiliyorsunuz. Buy Zones'u açtığımda da satın alma noktalarımız City ve T-spawn'da.
Elevations'ta açtığımızda bu da şöyle upper tunnel, lower tunnel gibi işte city'nin rampası, yani buralardaki yükseltileri fark ettirecek şekilde oraları size belirginleştiriyor. Bu tiklerden istediklerinizi açıp kapatıyorsunuz. Fakat şunu söylemek isterim. Bu yazılar radarınızın büyük olması gerekiyor. Radarınız küçük ise çok küçük görünüyor. Belli olmuyor. Kargaşalar var içeride yani. Dilerseniz bunu kapatabilirsiniz. Ama ben şu an göstermek adına bütün hepsini açıyorum. Açtıktan sonra download butonuna basıyorsunuz. Bastığınız zaman size bir RAR dosyası indirecek. Bu RAR dosyasını ben daha önce indirdiğim için direkt açıyorum. Şöyle bir RAR dosyası geliyor arkadaşlar. Şimdi bu RAR dosyasını ne yapacağız? Sizler de oyunun kurulu olduğu klasörü açıyorsunuz. Oyunumuz nerede kurulu? Steam'de kurulu. Peki Steam'den ben nasıl oyunun kurulu olduğu dosyalara ulaşırım? Hemen Steam'deki kütüphaneye geldik. Counter Strike Global Offensive'in özelliklerine girdik. Burada yerel dosyalar var. Yerel dosyalarda yerel dosyalara göz at butonuna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman zaten bize otomatikman CSGO'nun kurulu olduğu klasörü açıyor. Bu klasör içerisinde CSGO klasörünün içine giriyorsunuz. Resource klasörüne giriyoruz ve Overviews klasörüne tekrar giriyoruz. Daha sonrasında şu klasör sizde olmayacak normalde. Bunu ben oluşturdum. Bu klasörün içerisinde bu şekilde radar dosyalarının fotoğrafları demeyeyim, DDS formatında bir dosyaları var ve text dosyaları var. Aynı zamanda Spectate adlı farklı bir dosyası daha var her bir haritanın. Bu haritaları da yedeğini almayı unutmayın. Eskiye dönmek isteyebilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamamak adına. Buradaki klasörde bulunan bütün dosyaları CTRL-A yapıp kopyalayın. Buraya bir tane backup dosyası klasörü oluşturup içine atın. Yedek bulunsun. Daha sonrasında WinRAR'daki default dosyalarının bütün hepsini bu şekilde klasörün içine atıyorum ve hedefteki dosyaların bütün hepsini değiştir diyorum. Tekrar WinRAR'a geliyorum. Virüs klasöre çıkıp 02 Spectate klasörüne girip buradaki bütün dosyaları da içine tekrar kopyalayıp hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Bunu yaptığım zaman benim attığım haritaları yenisi ile değiştiriyor. Yani bizim biraz önce internette düzenlediğimiz hale getiriyor. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Mesela train'i değiştirdi, overpass'i değiştirdi. Peki hangi haritaları yapıyor? Hemen bu notu açmadan önce size yerini göstereyim. Bu notun yeri RAR dosyasının içinde readme install txt diye bir dosyamız var. Bu dosyada hangi haritalar olduğunu göstermiyor. Çok özür diliyorum. Burada Dosyaları hangi klasöre kopyalamamız gerektiğini, işte backup almamız gerektiğini vesaire nasıl yapılacağını anlatıyor ve optimal radar ayarlarını, yani radar ayarlarını bu şekilde yaparsanız daha uygun görüneceğini iletiyor. Hangi haritalar olduğunu direkt şuradan default'a girerek gösterebilirim. Cache, Dust 2, Inferno, Mirage, Nuke, Overpass, Train, Vertigo gibi haritalarımız var. Sürekli kullandığımız daha çok rekabetçi bölümünde olan haritalardır. Dediğim işlemleri yaptıktan sonra başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Tabi bu işlemleri yaparken oyununuz kapalı olması gerekiyor. Açıksa kapatın, bu ayarları yapın. Ve şimdi sizlerle beraber oyuna girelim, nasıl gözüktüğüne bakalım. Oyuna girdiğimizde hemen bir botlarla alıştırma yaparak Miraç haritasını seçelim. Başlat dediğimizde de biraz önceki yaptığımız harita ayarlarındaki bu görüntüyü görebiliyoruz. Yani şu anda radarımızda bu gözükecek ekranda olan. City'yi seçtim. Evet, radarda gördüğünüz gibi benimki 4.3 formatında kullanıyorum. Bu yüzden birazcık geniş görünebilir. Fakat radarı büyük olmasına rağmen daha da büyütemem. Çünkü oyunu kaplayacak. Bu kadar büyük olmasına rağmen biraz önce sizlere bahsettiğim yazılar küçük olanları neredeyse hiç görünmüyor ve orada bir kargaşa yaratabiliyor. Bunları dilerseniz komple kaldırabilirsiniz. Yazı yerine diğer elemanları ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış, sizin tercihinize bağlı. Dilerseniz radarı biraz daha büyütebilirsiniz. Büyüttüğünüzde o küçük yazılar da net görünecektir. Evet, sizler de bu şekilde bir radar harita görünümü yapabilirsiniz. Size kalmış, dediğim adımları yaparak bunu sağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşadığınızda videonun yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.